Günlerdir yazıyoruz. Bu mücadele bugünden yarına bitecek bir şey değil. Devlet dahil herkesin gözü döviz hareketlerinde. Dolar ne oldu, euro ne kadar çıktı? Günlük hayatımızın içine giriverdi. Eskiden olduğu gibi. Peki buradan umutsuzluk mu çıkar? Asla ve kata. Trump'ı getiren güç doları ana vatanına çağırdı. Bu dünyanın hemen hemen her yerinde doları yukarıya taşıdı. Değer kazanan dolar haliyle Türkiye'de de ilgiyle izlenmeye başlandı. Dolara değer kazandıran genel bir eğilim var, kabul. Ama bir de Avrupa FETÖ içeridekilerin işbirliğiyle hazırlanan bir kumpas da mevcut. Nisan ayından bu yana dolar euro üzerine hazırlanan bir oyun vardı. Araya on beş Temmuz'un girmesi beklendi. Kalkışmanın vereceği sonuca göre döviz kartı masaya getirilecekti. Getirildi de. Kim ne kadar işin içinde kestirmek kolay değil. Ama İstanbul sermayesinin önemli isimleri hala Avrupa FETÖ çizgisinde. TÜSİAD Başkanı'nı gördünüz. Avrupa'ya sahip çıktı. Kanun hükmünde kararnamelere itiraz etti. Olağanüstü hal bir an önce son bulsun dedi. Avrupa gibi yani. Ve Avrupa'nın büyük tepki vermemesi için de dikkatli olmamız gerektiğini özenle belirtti. Ticaretimiz Avrupa ile yoğundu. Doğru, boş yere gerginlik olmamalıydı. Doğru ama ortada Türkiye'ye kasteden bir Avrupa söz konusu. on beş Temmuz'da millete kurşun sıkanlar onların topraklarında. Bolluk bereket içinde. Madalyalar, törenler, seremoniler düzenleniyor. Ankara'nın gözünün içine baka baka. İşte bu ittifak FETÖ, Avrupa içeridekiler el birliğiyle doların üzerine çıkıp tepinmeye başladılar. Anlamakta zorlandığım İstanbul'un önemli simalarının kasetlerle ele geçirilmesine rağmen bu işbirliğinde ısrar etmeleri. Kişilerle işim yok, hiç olmadı. Ama bazı isimlerin devlete meydan okumasına da anlam veremiyorum. Kasetten dolayı korksalar da karşı tarafın önde gideni nasıl olabiliyorlar? Hemen kimin kasetinden söz ediyorsunuz diye soracağınızı biliyorum. İsim vermek şık olmaz, bize yakışmaz. bin dokuz yüz doksan yedi yılıydı. FETÖ'nün üst kurulu bu patrona gidip makamında ziyaret etti. Patron kendi kendine elli okul yaptırma sözü vermişti. Ancak okul işe karışınca hemen FETÖ ortaya çıktı. Patronu beşinci kata davet etti. Beşinci kat FETÖ'nün Yamanlardan kalan deyimidir. Orada en üst kat beşti. Bu nedenle en özel misafirlerin katıldığı bütün toplantıları beşinci katta yaptılar. Amerika'da doksan katlı bir binanın en üst katında toplanacaklarsa bile bunu beşinci katta toplanıyoruz diye duyururlardı.
Bu patron Puro'yla Altunizade'ye gitti. Cuma günüydü. Cuma kılmadı. Namaz sonrası yemekte birlikte oldular. Üst kuruldan hangisi söyledi bilemiyorum ama Puro'yla dolaşan patron iki kasetle yola getirilmişti. Hala da yoldaydı. Hiç çıkamamıştı. on yedi yirmi beşte en çok saldıranların başında o geliyordu. Ve gariptir, hiç kaybetmiyordu. O günde bugün de ama tek patron bu değildi. Şimdi sözünü edeceğim çok daha büyüktü. Tekeldi. Neredeyse kendi alanında. Dışarıda yatırımları vardı. Çok büyüktü. Babası iyi niyetle FETÖ'ye el uzatmıştı. Sonrası malum. Oğlu da kendini bu yapının içinde buldu. Çıkmadı, çıkmayı da hiç düşünmedi. Bağlılıkları üst düzeydeydi. Ama gazetelere ve yurt dışına götürdüğü gazetecilere bakarsanız hiç ilgisi olmamış. Yalan. Dışarıdaki şirketlerinin birinde, en büyüğünde FETÖ'cü dolu. Bağ ortada. Neden Ankara'ya dönmez anlamakta zorlanıyorum. Hiçbir patron dönmüyor. Hepsi döndük, akıllandık, yanlış yaptık diyor ama Pensilvanya'ya bağlı kalmaya devam ediyor. İsimlere girmeme gerek yok. Bunlar Türkiye'nin tanıdığı büyük patronlar. Peki neden? İşte burada devreye bizim göremediğimiz, elle tutamadığımız, karşılaşmadığımız Yahudi lobisi devreye giriyor. Amerika'da şu anda İsrail, Amerika, Türkiye üçgenindeki ilişkileri Hakan Y götürüyor. İşi bu. Ve son zamanlarda çok etkili. FETÖ'nün önemli isimlerinden biri. Trump'ın kabinesinde olan Yahudilere bu kanalla ulaşılmış durumda. Pensilvanya için görüşmeler bütün hızıyla sürüyor. Yahudi lobisi hiç çekinmeden Pensilvanya'nın yanında olduğunu söylüyor. Zaten Amerika içinde FETÖ'cüleri toplayıp oralara getiren de kendileri ve C I A içindeki kollarıydı. Biz bilmiyoruz ama Amerika'ya giden FETÖ'cülerin tamamına yakını H bir B vizesiyle gider. Profesyonellik isteyen bir vizedir bu. Ve göçmen olarak değil, oradan bir şirketin sizi çağırması, iş daveti yapmasıyla yakından ilgilidir. Peki FETÖ'cüleri oralara kim çağırıyordu? Neden bunlara çok ihtiyaç vardı? Orada adam mı yoktu? Bilmiyoruz. Ama C I A talimatıyla başvuran herkes bu özel vizeyi alırdı. Beklemeden, sıkılmadan, yorulmadan. FETÖ C I A'ye veriyor, onlar da ilgili konsoloslukları uyarıyor ve çark dönmeye başlıyordu. Mesela Gazeteci ve Yazarlar Vakfı vardı. Burada olmak için bazıları can atardı. Bu vakıf C I A tarafından kontrol edilirdi. Washington Post ve Los Angeles Times gibi gazetelerle işbirliğini yaptıran C I A'ydi. Gariptir. Bu vakıf en çok Türkiye Cumhuriyetlerde güçlüydü ve bu ittifakın bir araya geldiği bazı toplantılar yapılıyordu.
İsim vermek istemiyorum ama önemli bir çatının altında. Bilin bakalım buraları kim parayla ayakta tutuyordu? Bizim çok yakından tanıdığımız ünlü bir patron. Bu da İstanbul'dan. İşte bu yapı, bu ittifak Türkiye'nin rotasından çıkmasını istemezdi. Çok detaya girmiyorum ama kasetleri bile unutmayacak kadar ayrıntılarla yürüyen kirli bir ittifaka karşı Türkiye savaşıyor. Bu koalisyon parayı elinde tutuyordu. Parayla son kez gelip Erdoğan'ı tasfiye edip ülkenin kontrolünü tekrar ele geçirmek istiyordu. Daha önceki denemelerin içinde bunların pek çoğunun görünmeyen izleri vardı. Hillary'e destek verip Avrupa'dan kollarını uzatan ve içeridekilerle bizi boğmaya çalışan bir ittifak bu. Para en iyi bildikleri iş. Buradan gelmek için uzun zamandır hazırlıkları var. Sonuç alma şansları çok yok. Ama verebildikleri zararı verecekler. Zaten sonuç aldıklarında her şey eskiye döner. Birkaç ailenin kazandığı bir sistem geri gelir. Erdoğan karşıtları belki kısa bir süre sevinir ama sonra başlarını taşlara vururlar. Konuyu biraz daha açalım. En son Katarlılar Digitürk'ü satın aldı. Futbol ihalesine de çuval dolusu para verdi. Bankada satın aldılar, başka şeyler de. Bunu nasıl anlamalıyız? Basit. Türkiye kesinlikle ve kesinlikle Amerika-Rusya dengesinin ortasında olacak. Bu net. Katar, Suudi Arabistan ve diğerleri paralarını, yatırımlarını buralara taşıyacaklar. Umutsuzluk ve bilinmezlik olsa kimse gelmez. Onlar hiç. Demek ki değişen bir denge var. Avrupa'ya yakın sermayeye uyum sağlayacak ya da eriyecek. Erimeden gitmeyi kafalarına koyanlar satıp dolara dönüyor ve paralarını dışarı çıkarıyorlar. Araplarsa geliyor. Avrupa'ya güç vermek için Türkiye'yi batırmaya çalışanların ittifakı bu. İçeriden dışarıdan. Döviz hareketleri sürer mi? Muhtemelen evet. Ama Türkiye'yi yenme şansları hiç yok. Küresel denge buna izin vermez. Biz istesek bile. İnternete girip bir bakın bakalım. Katar, Suudi Arabistan Putin'le kaç kez görüşmüş? Çok. İran kartını oynayan Sorosçular, FETÖ'cüler, Hillary'ciler çekilince yeni denge gelecek. Bu denge gelmesin diye aradaki Türkiye'yi düşürmek isteyeceklerdir. Bunu yazdık, biliyoruz. Saldırılar daha da artacak ve sürecek. Bilelim, korkmayalım. beş yüz elli milyonluk dev bir ekonomi olan Avrupa saldırıyor. İçeriden de vuruyorlar. Kolay değil hemen hepsinden kurtulmak. Ama hepsi gerçekleşecek. Yıkamayan her darbe Ankara'yı güçlendirir. Günlerdir yazıyoruz. Bu mücadele bugünden yarına bitecek bir şey değil. Devlet dahil herkesin gözü döviz hareketlerinde. Dolar ne oldu, euro ne kadar çıktı, günlük hayatımızın içine giriverdi. Eskiden olduğu gibi. Peki buradan umutsuzluk mu çıkar? Asla ve kata. Trump'ı getiren güç doları ana vatanına çağırdı. Bu dünyanın hemen hemen her yerinde doları yukarıya taşıdı. Değer kazanan dolar haliyle Türkiye'de de ilgiyle izlenmeye başlandı.
Dolara değer kazandıran genel bir eğilim var, kabul. Ama bir de Avrupa FETÖ içeridekilerin işbirliğiyle hazırlanan bir kumpas da mevcut. Nisan ayından bu yana dolar euro üzerine hazırlanan bir oyun vardı. Araya on beş Temmuz'un girmesi beklendi. Kalkışmanın vereceği sonuca göre döviz kartı masaya getirilecekti. Getirildi de. Kim ne kadar işin içinde kestirmek kolay değil. Ama İstanbul sermayesinin önemli isimleri hala Avrupa FETÖ çizgisinde. TÜSİAD Başkanı'nı gördünüz. Avrupa'ya sahip çıktı. Kanun hükmünde kararnamelere itiraz etti. Olağanüstü hal bir an önce son bulsun dedi. Avrupa gibi yani. Ve Avrupa'nın büyük tepki vermemesi için de dikkatli olmamız gerektiğini özenle belirtti. Ticaretimiz Avrupa ile yoğundu. Doğru, boş yere gerginlik olmamalıydı. Doğru ama ortada Türkiye'ye kasteden bir Avrupa söz konusu. on beş Temmuz'da millete kurşun sıkanlar onların topraklarında. Bolluk bereket içinde. Madalyalar, törenler, seremoniler düzenleniyor. Ankara'nın gözünün içine baka baka. İşte bu ittifak FETÖ, Avrupa içeridekiler el birliğiyle doların üzerine çıkıp tepinmeye başladılar. Anlamakta zorlandığım İstanbul'un önemli simalarının kasetlerle ele geçirilmesine rağmen bu işbirliğinde ısrar etmeleri. Kişilerle işim yok. Hiç olmadı. Ama bazı isimlerin devlete meydan okumasına da anlam veremiyorum. Kasetten dolayı korksalar da karşı tarafın önde gideni nasıl olabiliyorlar? Hemen kimin kasetinden söz ediyorsunuz diye soracağınızı biliyorum. İsim vermek şık olmaz, bize yakışmaz. bin dokuz yüz doksan yedi yılıydı. FETÖ'nün üst kurulu bu patrona gidip makamında ziyaret etti. Patron kendi kendine elli okul yaptırma sözü vermişti. Ancak okul işe karışınca hemen FETÖ ortaya çıktı. Patronu beşinci kata davet etti. Beşinci kat FETÖ'nün yamanlardan kalan deyimidir. Orada en üst kat beşti. Bu nedenle en özel misafirlerin katıldığı bütün toplantıları beşinci katta yaptılar. Amerika'da doksan katlı bir binanın en üst katında toplanacaklarsa bile bunu beşinci katta toplanıyoruz diye duyururlardı. Bu patron Puro'yla Altunizade'ye gitti. Cuma günüydü. Cuma kılmadı. Namaz sonrası yemekte birlikte oldular. Üst kuruldan hangisi söyledi bilemiyorum ama Puro'yla dolaşan patron iki kasetle yola getirilmişti. Hala da yoldaydı. Hiç çıkamamıştı. on yedi yirmi beşte en çok saldıranların başında o geliyordu ve gariptir hiç kaybetmiyordu. O günde bugün de ama tek patron bu değildi. Şimdi sözünü edeceğim çok daha büyüktü. Tekeldi. Neredeyse kendi alanında. Dışarıda yatırımları vardı. Çok büyüktü. Babası iyi niyetle FETÖ'ye el uzatmıştı. Sonrası malum. Oğlu da kendini bu yapının içinde buldu. Çıkmadı, çıkmayı da hiç düşünmedi.
Bağlılıkları üst düzeydeydi ama gazetelere ve yurt dışına götürdüğü gazetecilere bakarsanız hiç ilgisi olmamış. Yalan. Dışarıdaki şirketlerinin birinde, en büyüğünde FETÖ'cü dolu. Bağ ortada. Neden Ankara'ya dönmez anlamakta zorlanıyorum. Hiçbir patron dönmüyor. Hepsi döndük, akıllandık, yanlış yaptık diyor ama Pensilvanya'ya bağlı kalmaya devam ediyor. İsimlere girmeme gerek yok. Bunlar Türkiye'nin tanıdığı büyük patronlar. Peki neden? İşte burada devreye bizim göremediğimiz, elle tutamadığımız, karşılaşmadığımız Yahudi lobisi devreye giriyor. Amerika'da şu anda İsrail, Amerika, Türkiye üçgenindeki ilişkileri Hakan Y götürüyor. İşi bu. Ve son zamanlarda çok etkili. FETÖ'nün önemli isimlerinden biri. Trump'ın kabinesinde olan Yahudilere bu kanalla ulaşılmış durumda. Pensilvanya için görüşmeler bütün hızıyla sürüyor. Yahudi lobisi hiç çekinmeden Pensilvanya'nın yanında olduğunu söylüyor. Zaten Amerika içinde FETÖ'cüleri toplayıp oralara getiren de kendileri ve C I A içindeki kollarıydı. Biz bilmiyoruz ama Amerika'ya giden FETÖ'cülerin tamamına yakını H bir B vizesiyle gider. Profesyonellik isteyen bir vizedir bu. Ve göçmen olarak değil, oradan bir şirketin sizi çağırması, iş daveti yapmasıyla yakından ilgilidir. Peki FETÖ'cüleri oralara kim çağırıyordu? Neden bunlara çok ihtiyaç vardı? Orada adam mı yoktu? Bilmiyoruz. Ama C I A talimatıyla başvuran herkes bu özel vizeyi alırdı. Beklemeden, sıkılmadan, yorulmadan. FETÖ C I A'ye veriyor, onlar da ilgili konsoloslukları uyarıyor ve çark dönmeye başlıyor. Mesela Gazeteci ve Yazarlar Vakfı vardı. Burada olmak için bazıları can atardı. Bu vakıf C I A tarafından kontrol edilirdi. Washington Post ve Los Angeles Times gibi gazetelerle işbirliğini yaptıran C I A'ydi. Gariptir. Bu vakıf en çok Türkiye Cumhuriyetlerde güçlüydü ve bu ittifakın bir araya geldiği bazı toplantılar yapılıyordu. İsim vermek istemiyorum ama önemli bir çatının altında. Bilin bakalım buraları kim parayla ayakta tutuyordu? Bizim çok yakından tanıdığımız ünlü bir patron. Bu da İstanbul'dan. İşte bu yapı, bu ittifak Türkiye'nin rotasından çıkmasını istemezdi. Çok detaya girmiyorum ama kasetleri bile unutmayacak kadar ayrıntılarla yürüyen kirli bir ittifaka karşı Türkiye savaşıyordu. Bu koalisyon parayı elinde tutuyordu. Parayla son kez gelip Erdoğan'ı tasfiye edip ülkenin kontrolünü tekrar ele geçirmek istiyordu. Daha önceki denemelerin içinde bunların pek çoğunun görünmeyen izleri vardı. Hillary'e destek verip Avrupa'dan kollarını uzatan ve içeridekilerle bizi boğmaya çalışan bir ittifak bu. Para en iyi bildikleri iş. Buradan gelmek için uzun zamandır hazırlıkları var. Sonuç alma şansları çok yok.
Ama verebildikleri zararı verecekler. Zaten sonuç aldıklarında her şey eskiye döner. Birkaç ailenin kazandığı bir sistem geri gelir. Erdoğan karşıtları belki kısa bir süre sevinir ama sonra başlarını taşlara vururlar. Konuyu biraz daha açalım. En son Katarlılar Digiturk'ü satın aldı. Futbol ihalesine de çuval dolusu para verdi. Bankada satın aldılar, başka şeyler de. Bunu nasıl anlamalıyız? Basit. Türkiye kesinlikle ve kesinlikle Amerika-Rusya dengesinin ortasında olacak. Bu net. Katar, Suudi Arabistan ve diğerleri paralarını, yatırımlarını buralara taşıyacaklar. Umutsuzluk ve bilinmezlik olsa kimse gelmez. Onlar hiç. Demek ki değişen bir denge var. Avrupa'ya yakın sermayeye uyum sağlayacak ya da eriyecek. Erimeden gitmeyi kafalarına koyanlar satıp dolara dönüyor ve paralarını dışarı çıkarıyorlar. Araplarsa geliyor. Avrupa'ya güç vermek için Türkiye'yi batırmaya çalışanların ittifakı bu. İçeriden dışarıdan. Döviz hareketleri sürer mi? Muhtemelen evet. Ama Türkiye'yi yenme şansları hiç yok. Küresel denge buna izin vermez. Biz istesek bile. İnternete girip bir bakın bakalım. Katar, Suudi Arabistan Putin'le kaç kez görüşmüş? Çok. İran kartını oynayan Sorosçular, FETÖ'cüler, Hillary'ciler çekilince yeni denge gelecek. Bu denge gelmesin diye aradaki Türkiye'yi düşürmek isteyeceklerdir. Bunu yazdık, biliyoruz. Saldırılar daha da artacak ve sürecek. Bilelim, korkmayalım. beş yüz elli milyonluk dev bir ekonomi olan Avrupa saldırıyor. İçeriden de vuruyorlar. Kolay değil hemen hepsinden kurtulmak. Ama hepsi gerçekleşecek. Yıkamayan her darbe Ankara'yı güçlendirir.